Diyor ya ablacığım.
Oyun istiyor annem, oyun.
He, akşama kadar bir boğuşuşlarını görseniz siz.
Hadi okşa kafasını okşa. Ha.
Bu zararlı çıkıyor garibim.
Kafasını okşa anneciğim, o sevgi istiyor. Baksana. Oynamak istiyor. Allah'ım yerim ben seni ya. Kendi tatlısı benim.
Ben karşıydım.
Hı?
yedi aydır şey olduk.
Bizimkiler de çok istiyor da ben bakımı zor diye şey yapmak istemiyorum.
Ben çok karşıydım.
Evet.
Bir de söylenmez ya, namaz kılıyorum hani sıkıntı olur bilmem ne. Sonra araştırdım.
Ha.
Resmen ucubelerin uydurduğu bir şey.
Değil mi?
Biblo ile resmin olduğu yerde nasıl kılamıyorsan bu da aynı şey.
Evet. Hı hı.
Nasıl bu çocuğun çişi necisse sen bunun çişi de necis, dikkat edeceksin, sileceksin.
Evet. Ha, ondan dolayı. Çünkü öyle bir söylenti, evet.
Benim köpeğim bak yedi aydır bende on defa dışarı çıkmıştır. Bak onuncu budur. Evde benim ev teras pede yapıyor.
Ha, çok çıkarmıyorsunuz. Evet.
Tertemiz.
Terası çok iyi. Öyle şeyiniz varsa evet.
Evet. Bak ayaklarının altını şuraları bile yumuşacıktır hala.
Evet.
Eve gideriz sildirir, yıkattırır.
Evet.
Hepsine alıştı. Dedi gider çişini yapar, bekler benim başımda.
Hmm. Nerede yaptın mesela, e, ihtiyacın nerede? Dışarı mı çıkarıyorsunuz?
Hayır hayır, terasın önüne, balkon önüne ben pedi koydum.
Hı hı.
Gidiyor oraya yapıyor.
Ay.
Bekliyor oraya gidene kadar terasa çıkmıyor.
Kafasını okşa annem, kafasını okşa.
Bütün kurallara uyuyor. Ev benim çiçek dolu.
Evet. E, benim de var.
Bir tanesini ellemez.
Halamın kızının var. Onunki büyük e, cinsten ama.
Büyüğü niye istemedim biliyor musun? Hep de ona söyledim. Çok salyası var büyük köpeğin.
Evet.
Salyası da necis olduğu için ben onu, bunu sıfır salya. Sıfır tüy dökümü.
Ha, bu daha bu daha iyi o zaman. Bak.
Aklında olsun, Maltese Terrier'ler en sıfır tüy döken köpek.
Hı hı.
Koyun gibi.
Ha, çok tatlı.
Şey yapma bak, üstün siyah olsun sev, bir tane tüy çıkmaz onun.
Evet. Hı hı, evet.
Komutu çok güzel alıyorlar. Geldi, ben iki ayda bütün evi ona öğrettim.
Hmm,
Tabii ki çiş kaçağı yaptı başta.
evet. Ya öbürü de büyüğü de öyle bak. Her sözü dinliyor. Buraya girmeyeceksin diyor. Salona yasak, girmez.
Evet, ben namaz namaz kılarken kapının önünde yatıyor. Abdest aldım gelme diyorum hani yalamasın diye bekliyor.
Hmm. Gel.
İki ayda bütün eğitimlerini tamamladım.
Hmm.
İlla ki çiş kaçırdığı zaman oldu. Yalan söyler eve.
İsmi ne? Ne olarak sesleniyorsun?
Kıtmir.
Kıtmir gel.
Ye- şeyin yedi uyuyanların köpeği var, köpeklerin atası Kıtmir.
He, evet evet. Kıtmir.
İlk başta çok çiş kaçırdı. İki pede gittiyse bir halıya yaptı.
Habiş.
Halılar da yıkanabilir halıydı.
Hmm.
Yıkıyordum.
Kıtmir bakayım. Uy yerim ben seni.
Giriyordu gene yapıyordu ama şimdi dört aydır.
Hmm.
Maşallah tabii dediğim gün yapar.
Evet maşallah. Çocuğu da öyle dersin. Tam tersi olur.
Aynen ya. Ben böyle bir arkadaşım da var.
<gasps> Kıtmir.
O daha eğitemedi. Bir senedir onda.
Aşkım.
Yok dedim benimki yapmıyorum. Gitti. Teras.